Bodun sözcüğünün anlamı nedir? Boyların bir araya gelmesiyle oluşan yapı bodundur. Yazıtlar dönemi Türkçesinde bodun sözcüğünün çok sayıda örneği tespit edilmiştir. Bodun ile boy birliğinin meydana getirdiği yapının kastedildiği açıktır. Költegin yazıtının güney bölümünün birinci yüzünde Ulayu ini günüm oglanım birki uguşum bodunum. Yani günümüz Türkçesiyle evvela küçük kardeşlerim, çocuklarım, birleşik soyum, halkım demektedir. Bodun, bot yani boy sözcüğünden yapılmıştır. Yenisey yazıtlarındaki örneklerde de bodunun boy birliğini belirttiği daha açıktır. Birkaç örnek şöyledir. Uyuk Tarlak yazıtında Atım Eltogan Totok ben Tenri elimke elçisi ertim. Altı bak bodunta begi ertim. Yani günümüz Türkçesiyle adım Eltogan Totok'tur. Ben kutlu aziz yurdumun elçisiydim. Altı birleşik boyun beyi idim.